Günaydın. Çok soğuk. Bugün 24 Ocak Çarşamba ve VAKAVT'ın ilk günü.
Rol arası, daha sonrasında bir etkili bir case study olacak.
Bugün onu anlamaya çalışıyorum. Çok keyifli bir şey yapıyorsunuz belli. Filtrelerimizi ıslatıyorduk. Gerçekten zor olacak alması. Şunları açalım, daha rahat alın. Sularınızı atacaksınız. Şu an suyunuzu doldurun olduğu kadar. Aldığı kadar suyunuzu doldurun. Aynen öyle.
Şu anda biraz kısık konuşmak zorundayım. Umarım duyulur çünkü içeride case çözülüyor. Yaptığımız şeylerden dolayı çok video çekme fırsatım olmadı şu anda. Saat kaç bilmiyorum. 3 geçti. Birileri bana bakarken video çekmek de zor şu anda. Saat 3 geçti. İlk case çözümü başladı. Bundan önce ne yaptık? Bundan önce işte bir workshop oldu. Onun için çekim yapıyorduk. Ben sosyal medya takımında olduğum için şey vardı, adı nedir? Çekim yapıyorduk. Workshop oldu. Açılış seansı oldu. Onların çekimlerini yaptık. Onları şey yaptık. Takımlar falan geldi. Sonra birkaç şey coffee break falan bunlardan sonra biz şey çalışanlar olarak öğle yemeğine indik aşağıda. Sponsorlarımızdan birinin bize sağladığı yiyecek imkanıyla öğle yemeği yedik. Sonra biraz daha oyalandık sanırım. Aynen. Orada bizim bir boşluk vaktimiz oldu. O esnada bizimkiler sıkılıyorlar diye Uno oynadık. Sonra Red Bull falan geldi. Red Bull ikramı falan oldu. Şu anda da içeride case çözümü var. Onun bitmesini bekliyoruz.
1-0 mı?
Şimdi yurda geldim. Bu arada odam bomboş çünkü ocağın ortasında değil, hatta sonunda olduğumuz için okul tatili oldu ve tüm herkes evine gittiler. Yurtta da çok az kişi var şu an. Odada da bir tek ben varım. Ben de proje için kaldım. Projeden sonra eve döneceğim zaten. Birinci günü bitirdik. Çok güzeldi bence. Ben çok eğlendim. Beklediğimden daha az. Bu arada çok kötü çıkıyorum ya. Tempo beklediğimden daha az yoğundu. Yani daha hareketli bekliyordum ama hem kişi sayısından hem de yarışmanın formatından dolayı daha az bir tempo vardı ama yine de çok eğlendim. Zaten yemeğe gittik şeyden sonra. Yarışmanın gününü tamamladıktan sonra hep beraber yemeğe gittik takımlarla da beraber. Yarın da aynı şekilde sabah erkenden 9'da otelde olmamız gerekiyor. Burada Doğu yurtlarından birkaç kişiyle buluşup öyle gideceğiz. Bakalım, ilk günü güzel kapattık.
Emekler için teşekkür ederim. Aynı zamanda da buraya katıldığınız için, buraya kaldığınız için sizleri tebrik
Şimdi kapanışı böyle yapmak zorundayım çünkü 3 gün boyunca da video çekmeye vaktim olsa da asla fırsatım olmadı. Çünkü düzgün bir ortam yoktu yani. Vaktimin olduğu ve oturabildiğim vakitlerde hep kalabalık yerlerdeydim. Bundan dolayı tek başıma olup video çekemedim. Konuşabileceğim, böyle kameraya alıp konuşabileceğim fırsatlar olmadı. Genel olarak sosyal medya takımında olduğumdan sürekli çekim yaptım. Bu yüzden bu videoyu çoğunlukla oraya için yaptığım çekimlere ekleyeceğim biraz. Son günden bahsedeyim. Sanırım ilk iki günden azar azar bahsedebilmişimdir diye umuyorum. Son gün takım röportajları yaptık. Yani bir sosyal medya takımı olarak takım röportajları, şirket röportajları, bunları hallettik. Sonracığıma iki tane case çözümü vardı. Bir tane mock interview vardı. Öğle yemeğidir, ikramlardır, akşam yemeğidir falan. Ve günü bitirdik. En son akşam yemeğini tabii en son yiyeceğiz. Günü bitirdikten sonra. En son bir feedback toplantısı alındı. Yine projeden de çok keyif aldım. Çünkü ben bu projeye çok büyük bir hype'la başlamıştım. VAKAVT formatı benim çok hoşuma giden bir formattı. Bu yüzden projeden de çok keyif aldım. Her neyse, sonra biz gala yemeğine gittik. Orada kazananlar açıklandı. Onların ödülleri verildi. Sonra bir after'a gittik falan filan derken yani gece geç geldim zaten. Yurda hemen bayılmıştım. Bu yüzden video çekemedim. Çok güzeldi. Dolu dolu bir 3 gün geçti. Gerçekten bana çok güzel deneyimler kattı ve seneye yine bu projede olacağım umarım bir sıkıntı çıkmazsa. Şu video nasıl olacak bilmiyorum bu arada. Videoyu hazırlamadığımdan bu konuşmadan önce neler izleyeceksiniz bilmiyorum ama umarım güzel şeyler <laughs> çekebilmişimdir de güzel şeyler izlersiniz. Güzel bir projeydi açıkçası. Çok keyif aldım. Umarım daha daha iyilerini görürüm. Güle güle.